Merhabalar arkadaşlar, ben Murat Erturgut. Bu dersimizde size özellikle serçe ve yüzük parmağımızı güçlendirecek birkaç temel egzersiz göstereceğim. Egzersizleri yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç konu var. Bunlardan bir tanesi baş parmağımızın klavyenin arkasında yer alması, avuç içimizin klavyeyle temas etmemesi ve klavyede yer alan parmaklarımızın perde demirlerinin kenarında dik olarak konumlanması. Sağ elimizde dikkat edilmesi gereken ise alternate picking tekniğine dikkat edilerek çalınması. Alternate picking tekniği bir üst vuruştan sonra bir alt vuruşun birbirini izlemesi. Çalışmaları yaparken metronom kullanmaya, yavaş bir hızla başlayarak temiz çaldığımızdan emin olduktan sonra metronomu hızlandırmaya özen gösterelim. Gelelim egzersizlere. Bu egzersizimizde işaret parmağımızı kullanmadan geri kalan 3 parmağımızla ilk perdelerde bir çalışma yapıyoruz. Sadece sırası gelen parmağı bir alta taşıyarak çalmaya dikkat ediyoruz ve parmaklarımızın alt tellere değmemesine önem veriyoruz. Şimdiki egzersizimizde sadece yüzük ve serçe parmağımızı kullanıyoruz. Bu egzersizimizde yine yüzük ve serçe parmağımızı kullanarak bir çalışma yapıyoruz. Derslerle ilgili ayrıntılı bilgi için sadece gitar.net adresini ziyaret edebilirsiniz. Burada yaptığımız egzersizlerin nota ve tablarına da ulaşabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan, sormak istediğiniz her şey için Facebook sayfamızdan ulaşarak ayrıntılı bilgi alabilirsiniz.